Merhaba sevgili dostum. Sabah kalktın, şöyle içinde bir isteksizlik hali var. Bakıyorsun, bugün dünden farklı değil. Yarının da ne bugünden ne de dünden farklı olacağına dair bir inancın kalmamış. Diyorsun ki ya çok sıkıcı. Her şey birbirinin aynı. Yaşamaya dair, yeni şeyler keşfetmeye dair, hareket etmeye dair bir motivasyonun kalmamış. Eskiden böyle hevesle, heyecanla yaklaştığın şeyler şu an sana çok sıkıcı geliyor. Hatta anlamsız geliyor. Ve şunu hatırlıyorsun, yani bir zamanlar bunlar hayatında vardı. Ş- sanki şu anda çok eskide bir yerlerde kalmış, böyle derler ya tarihin tozlu sayfalarında, öyle bir noktadasın. Böyle yatağından kalkmaya mecalin yok. Ama yatağından gördüğün bir manzara var. Masanın üstünde zamanında çok keyifle, heyecanla aldığın bir saat var. Onu almak için para biriktirmiştin ve o zaman çok heyecanlı geliyordu ve o saate baktığın zaman aylardır takmadığını fark ediyorsun. Orada yine hevesle aldığın bir gitar var belki de çok severek çalabileceğini düşündüğün, hiç alıp kutusunu doğru düzgün açmadığını, bir iki tıngırdatmadığını fark ediyorsun. Şöyle bakıyorsun, hayatında seni insanlar anlamında motive edecek bir şey kalmamış ve bugünden yarına hiçbir şeyin değişeceği e, hissiyatı içinde böyle bir yeşerme noktasına gelmiyor, heyecan hissetmiyorsun. Hep bir can sıkkınlığı, hep bir bıkmışlık ve hayattan vazgeçme hali gibi bir durum. Ama yine de belli ölçüde yapmak zorunda olduğun şeyleri robot gibi yapmaya devam ediyorsun. Bu hissiyatı, bu anlattığım şey sana tanıdık geldi mi bu monotonluk? İşte bu durumun bir ismi var. Ennui diye yazılıyor. Ennui diye okunuyor yanlış bilmiyorsam eğer. Telaffuzumu affedin lütfen eğer yanlış söylüyorsam. Böyle bir durum, içinden çıkılamaz bir can sıkıntısı hali. Bugünkü videomuzun konusu bu. Bu durumu yaşamanın belirtileri nedir bu durum ve kurtulmak için ne yapabiliriz konularından bahsetmek istiyorum. İlk başta bu durumun sebeplerini şöyle bir ortaya koyalım. İnsan ne yaşar da böyle bir problemin e, pençesine, batağına düşer? Birincisi her şeyi çok hızlıca ve e, aşırı bir şekilde yaşamış olmak. Gezmek mi? Her yeri gezdin. İmkanlar mı? Maddi imkanlar mı? Her birini çok erken yaşta deneyimledin. Hatta belki çocukluk yaşında bile, çocukluk çağlarında bile ailen sana o kadar çok imkan sundu ki ilişkiler mi? Birçok kadınla, birçok erkekle belki de birlikte oldun. Her şeyin en fazlasını çok erken yaşta yaşamış olunca insan bu ennui probleminin batağına düşebiliyor. Bir diğer sebepse şu aslında, gerçekten çok yetenekli bir insansın. Yüksek bir potansiyelin var, ideallerin var, hayallerin var. Böyle şey gibi, yani sanki seni böyle doğru yerde kullansak inanılmaz dünyayı değiştirebilecek bir güce sahipsin ve gerçekten böylesin. Ama sen böyle seni sıkıştıracak, monoton, rutin bir işe giriyorsun ve bu yeteneklerinin çok büyük bir kısmını hiç kullanmak zorunda bile kalmıyorsun. O monotonluk bir süre sonra senin içindeki idealizmi, Hayali öldürmeye başlıyor. Ben bakıyorum bazen mesela çok yetenekli insanlar çok böyle küçük ve rutin işlerle uğraşıyor. Bu ilk başta bir öfkeye e, sebep oluyor. Yani ben bunu hak etmemiştim, daha güzel şeyler yapabilirdim gibi, ama sonrasında bu ennui dediğimiz probleme dönüşebiliyor. Aman boş ver, bu hayatın ne anlamı var ki? Robotlaşıyor, otomatik bir noktaya dönüyor. Kabulleniyor bu noktada. Bu da yine bu can sıkıntısına ve bıkkınlığa sebep oluyor. Yani yüksek potansiyelin var ama küçük işlerle uğraşıyorsun. İnsanlardan, hayattan bir beklentin olmaması. Zamanın birisinde bir ergenle konuşurken şöyle bir şey sormuştum ona. Ya bu hayattaki amacın nedir? Yani ne başarmak istiyorsun? Ne elde etmek istiyorsun? Bu arkadaşımız çok fazla bilgisayar oyunu oynayan bir insan. Ya dedi hocam ben böyle iyiyim ya dedi. Ben takılırım böyle. Bir amaç yok. Çok fazla boş zaman var. Bu da ister istemez insanın yolunu kaybetmesine sebep oluyor. Özellikle mesela şunu görüyorum ben. E, kadın olsun erkek olsun ki erkeklerde birazcık daha fazla. Anne baba o kadar çocuğa konfor sağlıyor ki çocuk diyorum otuz kırk yaşında bile e, ondan bir görevi başarmasını, hayatta bir yere gelmesini arada söyleniyor olsalar da zorlanmıyor. kırk yaşında ama adamın tek gayreti bilgisayarda oyun oynuyor, öğlene kadar yatıyor, gece boyu uyumuyor. Böyle bir yaşam içerisinde bu insanlar da bir süre sonra bu e, kronik can sıkıntısı içine düşebiliyorlar. Son bir şey daha var söylemek istediğim. Yapabileceğinin çok daha altında görevlerle uğraşmak. Bir de bunun zıttı var. Biraz önce söylediğimin aksine. Yani yapabileceğinden çok daha zor görevlerle uğraşmak. Yani potansiyelinin, yeteneğinin, kondisyonunun çok üstünde şeylerle uğraşmak zorunda olup birkaç sefer arka arkaya başarısız olunca insan öyle bir noktada da yine bir vazgeçme, sıkılma, bıkma hali ortaya çıkabiliyor. Peki ennui problemini yaşadığını nasıl anlayabilirsin? Bunun için bazı belirtiler var. Birincisi şu: gerçek anlamda dinlenmene, çok uyumana, hatta gereğinden çok uyumana rağmen böyle fiziksel anlamda bir yorgunluk hali, zihinsel anlamda yorgunluk hali. Kitap okuyacaksın ya, böyle iki sayfayı aklına almayacakmış gibi geliyor. Ya da fiziksel anlamda yataktan kalkıp diğer odaya gitmek ya da bazen bakkala, markete gidecek noktayı bulamama hali ortaya çıkıyor. Diyorum ki iyi ki getirler falan çıktı. Yani birçok insan böyle dışarı çıkmak, markete e, gitmek zorunda da kalmıyor. Yani bence kötü bir şey bu aslında. Sadece o bile bizim ruhumuzda bir şeyleri hareketlendirmek noktasında işe yarıyordu. Şimdi her şey online söylenebildiği için bu insanlar evden çıkmadan da ihtiyaçlarını giderebiliyorlar. Yani fiziksel ve zihinsel açıdan aşırı yorgun hissetmek. İçinde bulunduğun hayattan, içinde bulunduğun hayatta muhatap olduğun insanlardan memnun değilsin. Böyle e, eşine bakıyorsun, annene bakıyorsun, arkadaşlarına bakıyorsun, çalışıyorsan eğer işine bakıyorsun. Hiçbir şey sana böyle tatmin edici gelmiyor. Ya ben bu insanla mı birlikteyim? Bu işte mi çalışmak zorundayım? Burada mı yaşamak zorundayım? Hayatında temas ettiğin e, hiçbir şeyden memnun olmama hali Yine belirtilerden bir tanesi. İnsanı bazen heyecanlandıran, kalbini pırpır ettiren şeyler vardır ya. Yani bu bir aşk olabilir, yeni bir şey satın almak olabilir, ya yeni bir işe başlamak, yeni bir deneyime yelken açmak olabilir. Böyle bir coşku ve heyecan hali ortaya çıkartır. E, bu problemi yaşayan insanlar da coşku ve heyecan duygusunu sanki ameliyatla oradan almışlar gibi bir durum. Robot gibi. Coşku yok, heyecan yok. Böyle kalp e, ritmi vardır ya, dümdüz gidiyor yani. Çok yoğun bir duygulanım da olmuyor. Hayatında kayda değer bir durum yok. Çünkü insan bunu çok uzun zamandır yaşıyorsa hayatında bir şeyi değiştirmek için çaba da harcamıyor. Asgari düzeyde bir yaşam enerjisini ortaya koyuyor. Yatıyor, kalkıyor, yiyor, içiyor. Aynı döngüyü devam ettiriyor ve önemli bir şey yok. Kayda değer bir şey yok. Ciddi anlamda bir motivasyon kaybı da var. Yani eskiden hevesle yaptığı şeylere dair inanılmaz bir ilgi kaybı var. Hiçbir şey ilgisini çekmiyor. Çok çabuk sıkılıyor, bıkıyor. Yani eskiden sevdiği şeylere karşı bile bu durum böyle olabiliyor. Ve eskiden çok heyecanla arzuladığı bir şey iki adım ötesinde olsa bile onu elde etmek, ona sahip olmak için o iki adımı atmaktan bile insan üşenebiliyor. Vallahi böyle bir hayatı anlatırken ara ara karşılaştığım danışanlarım oluyor ama ben yoruldum. Yani böyle bir hayat şey gibi, aslında bir kocaman bir dünyada yaşıyormuşsun gibi ama bir hapishanenin içindeymişsin de gibi yorucu gerçekten. Eğer böyle bir hayatı yaşıyorsan gerçekten e, zor bir durumdasın demektir ve buradan çıkmak için olduğun haliyle beklersen bu çok mümkün olmayacak, bazı şeyler yapmak gerekiyor. Yani bunu bir fark etmek en önemli bu süreci çözmek için adım diyebiliriz. İlk başta şöyle bir düşün bakalım. Geçmişe döndüğün zaman hangi zamanlarda iyiydin, daha heyecanlıydın, keyifliydin ve sonrasında ne oldu da bu hale dönüştün? Eğer içinde bulunduğun durumun sebebini birazcık keşfedebilirsen belki de yani bunu değiştirmek için bir şeyler yapman mümkün olabilir. Ve ben buna benzer problemlerin her zaman bir alarm olduğunu da düşünürüm. Sen çok yetenekli bir insansan ve sıkıştırılmış bir noktada çok basit işlerle uğraşmak zorunda kalıyorsan bu hissettiğin ennui duygusu aslında e, sana bir alarm, diyor ki hayatını düzeltmen lazım. Ama sen onu görmezden gelirsen böyle bir noktaya düşersin. Yani eskiden nasıldın, şu an nasılsın ve aradaki dönüşüm, kırılma ne zaman başladı? Sana kötü gelen, bu hale düşmene sebep olan şey ne? Bunu bir fark etmek iyi gelecektir. Çözmek için şöyle de bir soru sormak istiyorum. Ben karşına geldim. Yani sihirli güçlerim olan bir peri gibiyim. Bu kadar kalın kaşlı bir peri yoktur diye düşünüyorum ama diyorum ki işte ben geldim. İstediğin dilekleri gerçekleştireceğim. Üç tane dilek hakkım var ve bu üç dileği hayatını değiştirmek için kullanabilirsin. Şu anki içinde bulunduğun durumdan kurtulmak için üç tane böyle sınırsız seçeneğin olsa neyi değiştirmek isterdin? Hayatında neyin gitmesini, neyin gelmesini isterdin? Şöyle düşün. Üç dilek Hakkın var ve bunu nerede kullanacaksın? Bu da en azından içinde bulunduğun durumdan çıkmak için sana bir yol gösterecektir. Özellikle bu kadar katmerli bir iç sıkıntısı, monotonluğun içine hapsolmuşsan insanı düşünsel anlamda harekete geçirmek birazcık zor olabiliyor. Ben böyle bir durumda değişimi her zaman dışarıdan içeri olarak değerlendiririm. Minicik de olsa hareketi kat. Yani o bakkala git, o markete git. Eskiden böyle çok keyif aldığın insanlarla zevk almıyormuşsun gibi gelsen de minicik minicik böyle arada sohbet et. Arada bir böyle selam ver, telefonla ara. Ya çok zorlamak da istemiyorum ama minicik minicik böyle bebek adımlarıyla şöyle tekrar böyle bir devinim kazanman lazım ki e, içerideki o ruhsal böyle sıkışmışlığı da değiştirmeye gücün olsun. Enerjiyi doldurmamız için bizim hareket etmemiz lazım. Fiziksel anlamda bir harekete ihtiyacımız var. Sen ne yapabilirsin burada? Ve şunu söyleyeyim, ben polyannacı değilim. Bu dünyada ölümlü bir dünya. Aslında baktığımız zaman aşırı sorgularsan her zaman varoluşsal sancılara girebilirsin. E, dünya anlamlı gelmeyebilir, hayat anlamlı gelmeyebilir. Ama e, on binlerce yıldır insan böyle bir kaderi yaşıyor. İnançlarımız var, manevi değerlerimiz var. Belki bunlara inanıyorsun, belki inanmıyorsun. Ama sen kendi hayatında senin hayatını anlamlı bir hale getirecek bir şey bulmak zorundasın. Yani bu neredeyse kadim zamanlardan bu yana insanın bu hayata, bu dünyaya, bu evrene katlanabilmesinin sırrı diyebilirim. Eğer sana anlamsız geliyorsa sen bunu keşfetmemişsindir. Bu arada daha anlamlı bir noktası yok. Dünya böyle bir yer. Kocaman sonsuzluğun içerisindeyiz. İnançlı oluyorsan farklı bir bakış açın var. İnanmıyorsan farklı bir bakış açın var ama kendine bir anlam bulman lazım. Bu dünyayı yaşanmaya değer kılacak bir şey. Bu belki başkasına yardım olabilir. Belki kendi hayatında yeni şeyleri keşfetmek olabilir. Belki işini, hayatını, insanları değiştirmek olabilir. Ama bir şey bulman lazım. Yoksa bu dünyada yaşadığın her gün sadece sıkıntıyla geçmeyecek, sanki böyle ruhuna batan çiviler gibi olacaktır. Bunu da hatırlatmak isterim. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.